Hoş geldiniz öncelikle. E, hepimizin bildiği gibi otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yerel yönetimler, yönetim seçimleri yapılacak. Ben de bugün burada il belediye başkan aday adaylığı için başvuru dosyamı ilçe başkanımıza takdim edeceğim. Onun için buradayım. Öncelikle Pençe Kilit Operasyonu'nda birkaç gün önce şehit düşen askerimize e, Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm sevenlerine ve ordumuza başsağlığı diliyorum. Yine e, pazar gecesi Naraburnu'nda yaralanan, yıldırım düşmesi sonucu yaralanan askerlerimize acil şifalar diliyorum. Bugün maalesef bu sabah üzücü bir haber daha aldık. Uzun yıllar e, benim de içinde bulunduğum e, örgütlerde, çevre örgütlerinde doğa savunuculuğu yapan e, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nin önceki dönem rektör yardımcılarından Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği'nin kurucu başkanı Profesör Doktor Sayın Osman Demircan hocamızı kaybettik. Kentin çok önemli bir değeridir. Tüm sevenlerine, tüm dostlarına, ailesine başsağlığı ve kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum. Değerli dostlar, Çanakkale barışın, özgürlüklerin kenti. bin dokuz yüz altmış sekiz yılından beri sosyal demokrat bir yöneticilik anlayışı ile sosyal belediyeciliğin en iyi örneklerini uygulayan bir kente gel, dönüştü Çanakkale. Barışın ve özgürlüklerin kenti oldu. Bu kentin sokaklarında, caddelerinde, parklarında, kordonlarında sevdiklerimizle, eşlerimizle, çocuklarımızla özgürce el ele gezebiliyorsak, tüm farklılıklarımıza rağmen birbirlerimize tebessümle bakabiliyorsak, öncelikle bu sosyal demokrat belediyeciliğe ve bu anlayışa borçluyuz. İşte bu anlayışı bu kente hakim kılan, bu ruhu bu kente kazandıran rahmetli Reşat Tabak Belediye Başkanımıza ve sonraki dönemlerde görev alan İsmail Özay Başkanımıza ve yirmi bir yıldır bu görevi başarıyla sürdüren ve bu kenti yaşanabilir kentler sıralamasında en üst noktaya taşıyan Ülgür Gökhan Başkanımıza şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Görüldüğü gibi çıta çok yüksek. Belediye başkanımız kim olursa olsun büyük bir sorumluluk aldı. Kentin bu değerini, bu ruhunu bir sonraki döneme taşımak zorunda. Geliştirerek taşımak zorunda. Kentin bu kimliğine sakin şehir kimliğini de ekleyerek ve koruyarak taşımak zorunda. İçinde bulunduğumuz coğrafi bölge hepimizin bildiği gibi sadece ülkenin değil, dünyanın en özel bölgelerinden biri. Boğazı'yla, Saros Körfezi'yle, Gelibolu Yarımadası'yla, Kaz Dağları Biga Yarımadası'yla yalnızca doğal güzellikleriyle değil, kültürel olarak da çok ciddi bir miras. İşte biz de buradan yola çıkarak Çanakkale Belediyesi olarak biz vizyon tanımlamıştık. Tarım kenti, turizm kenti, kültür ve sanat kenti ve eğitim kenti. İşte bu vizyona sakin şehir kimliğini de ekleyerek bir sonraki dönemde bu özellikleri korumak hepimizin borcudur. Bununla ilgili olarak bugüne değin gerek sivil, gerek kurumsal mücadeleyi yürüten, bu kente bu değeri kazandıran herkese de ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Ve son olarak aşağıdaki insanları da bekletmek istemiyorum. Hava koşulları oldukça olumsuz. Yoksulluğun ve yoksulluğun olmadığı, yani cehaletin olmadığı bir kenti hep birlikte yaratalım. Mutlu bir kenti hep birlikte yaratalım diyorum. E, ve dosyamı izninizle ilçe başkanıma takdim etmek istiyorum. Bu olumsuz hava koşullarında yanımda olan, bizimle birlikte olan güzel yüreklere selam olsun. Sayın ilçe başkanım, ilçe başkanlarım, yönetim kurullarımız, belediye başkanlarım, il belediye başkanlarım, ilçe belediye başkanlarım, Kepez Belediye Başkanım, kadın kollarımızın, gençlik kollarımızın çok değerli başkan ve yöneticileri, muhtarlarımız, meslek odalarının, demokratik kitle örgütlerinin, sivil toplum örgütlerinin çok değerli temsilcileri, ziraat odaları, kooperatifler ve üretici birliklerinin çok değerli temsilcileri ve üyeleri ve bugün aramızda bulunan diğer siyasi partilere ait diğer siyasi partilerin temsilcileri, üyeleri. Hepinizi saygıyla ve değerli Cumhuriyet Halk Partililer, değerli Cumhuriyet Halk Partililer, hepinizi saygıyla, sevgiyle, dostlukla selamlıyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bir aradayız. Öncelikle üzücü haberleri peş peşe aldık. Birkaç gün önce Pençe Kilit operasyonunda, operasyonunda üç askerimiz şehit oldu. Kendilerine Allah'tan rahmet, tüm sevenlerine ve orduda, ordumuza başsağlığı diliyorum. Yine pazar akşamı Naraburnu'nda dört askerimiz yıldırım düşmesi sonucu yaralandı. Acil şifalar diliyorum. Ve bugün sabah bir üzücü haber daha aldık. Benimle birlikte, bizlerle birlikte uzun yıllar çevre mücadelesinde yan yana durduğumuz değerli bilim insanı, Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği'nin kurucu başkanı Profesör Doktor Osman Demircan hocamızı kaybettik. Çok üzgünüm gerçekten. Ruhu şad olsun. Değerli dostlar, bugün sizleri buraya iki sözcüğün altını çizerek davet ettim. Davet metnimde iki sözcük vardı. Biri vefa, diğeri ise güven.
Öncelikle emperyalizme karşı tarihin en büyük direnişlerinden birinin yaşandığı bu toprakları bizlere vatan yapan, Cumhuriyet'in ön sözünün yazıldığı bu toprakları bizlere vatan yapan büyük devrimci Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını ve tüm şehitlerimizi saygıyla, rahmetle anıyorum. Ruhları şad olsun. Aynı vefa duygusu ile bin dokuz yüz altmış sekizden beri sosyal demokrat belediyeciliğin en iyi örneklerini sunan, bu kenti barışın ve özgürlüklerin kenti yapan, bu kimliği kazandıran, kentin sokaklarında sevdiklerimizle, eşlerimizle, çocuklarımızla yan yana, göz göze, omuz omuza, el ele gezebilecek bir ortam ve ruh yaratan, kent kimliği kazandıran ve Türkiye'deki her insanın yaşamak istediği kentlerden biri haline getiren belediye başkanlarımız rahmetli Reşat, Reşat Tabaka, sonraki belediye, dönem belediye başkanımız İsmail Özay'a bu kenti yirmi bir yıldır başarılı bir şekilde yöneten ve sosyal belediyeciliğin en iyi örneklerini sunan belediye başkanımız Sayın Ünlü Gökhan'a şükranlarımı, teşekkürlerimi, minnetimi sunuyorum. Bir Çanakkale'li olarak sunuyorum. İyi ki varlar, iyi ki bu kent Cumhuriyet Halk Partisi tarafından yönetilmiş. Yine aynı vefa duygumla, aynı vefa duygumla bir teşekkür daha etmek istiyorum. Coğrafi olarak dünyanın en güzel bölgelerinden birinde yaşıyoruz. Kaz Dağları ve Biga Yarımadası'nı altın tekellerine teslim etmemek üzere direnen, bu uğurda hukuksal, demokratik, meşru her türlü mücadeleyi veren meslek örgütlerine, sivil toplum örgütlerine, aktivistlere iki bin on dokuz yılında su kaynağımızı, Atikhisar Barajımızı korurken sizlerin Çanakkale halkının zehirlenmesini önlemek için bizlerle birlikte mücadele eden, çadırını alıp gelip bizim yanımıza kuran direnişçilere ve en son iki bin on dokuz yılının on sekiz Ağustos'unda bize destek vermek üzere piyanosunu alıp gelip de bizim yanımızda kuran Fazıl Say'a tüm vefa duygumla teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Değerli dostlar, ikinci altını çizdiğim sözcük, ikinci seçtiğim sözcük, sözcük güven oldu. Bu ülkede maalesef vefanın da güvenin de bir değeri kalmamaya başladı. Erozyona uğradı. Öncelikle bu değeri taşıyan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Neden güven dedim?
Çünkü bu kentin yönetimine aday olanlara bu halkın güvenmesi gerekir. En azından çıta buradayken, bu kadar yüksekken güvenilir bir ele bu kentin yöneticiliğini teslim edilmesi gerekir. Kamu kaynaklarını halkı için kullanan, kent rantını halkı için kullanan bir belediye başkanı ancak bu anlayışın devamı olabilir. Onun için, onun için ilk önce beni tanımayanlar açısından biraz kendimden söz etmek isterim. otuz yıla aşkın bir süre kamu görevlisi olarak çalıştım. Mühendisim, ziraat mühendisiyim. Bu köyün tüm ilçelerinde ve beş yüz yetmiş altı köyün her noktasında ayak basmadık yer bırakmadım. Tarımsal altyapı, sulama, tarla içi geliştirme hizmetleri, toplulaştırma ve kırsal kalkınma projelerini yürüttüm. Ve sonrasında hepinizin de bildiği gibi iki bin on dokuz yerel seçimlerinde belediye meclis üyesi oldum ve başkanımız tarafından da belediye başkan yardımcısı olarak görevlendirildim. Şunun için söylüyorum. Kamuyu biliyorum, devleti tanıyorum, bürokrasiyi biliyorum ve beş yıla yakın bir süredir de belediyeciliği öğrendim ve yerel yönetimi tanıdım ve biliyorum. Teşekkür ediyorum. Ama sadece kamu görevlisi olarak çalışmadım. Ne yaptım? Bir yurttaş olarak bu kente, yaşadığım coğrafyaya ve mesleğime, özlük haklarıma duyduğum sorumluluk gereği doksanlı yılların başından itibaren kamu emekçilerinin özlük sorunları ve sendikal hakları ile ilgili aktif görev, görev aldım. Bu saflarda yerimi aldım ve sendika yöneticiliği yaptım. Devam ettim. Buna paralel meslek örgütüm olan Ziraat Mühendisleri Odası'nda uzun yıllar yöneticilik yaptım, sorumluluk aldım. Bunun dışında biraz önce de ifade ettiğim gibi Kaz Dağları ve Biga Yarımadası'nın altın tekellerine, termik santrallere, tarım topraklarının amaç dışı kullanılmasına karşı çıkmak üzere bir araya gelen Çevre Platformu'nun uzun yıllar yürütme kurulu üyeliğini yaptım. Odanın hatta hukukçu olmamama rağmen dava vekilliğini yaptım. Bunu niye söylüyorum? Kendime güveniyorum. Sivil alanda da varım, bürokraside de varım, yerel yönetimde de var olacağım. Sizlerin güveniyle.
Teş- teşekkür ediyorum destekleriniz için. Şimdi biraz önce bir kent tanımı yaptım, bir coğrafi bölge tanımı yaptım. Evet, burası ormanları, su kaynakları, doğal güzellikleri, arkeolojik alanlarıyla birlikte çeşitli uygarlıklara merkez olmuş. Ev sahipliği yapmış bir bölge. Yalnızca ülkenin değil, dünyanın en özel bölgelerinden biri. Ve bizler de Çanakkale Belediyesi olarak buradan yola çıkarak bir vizyon tanımı yaptık. Nedir bu vizyon? Birincisi tarım. Burası en önemli tarımsal üretim merkezlerinden biri. yüz on beş çeşit kültür bitkisinin tarımı yapılıyor. İkincisi turizm. üç yüzün üzerinde arkeolojik alan, sit alanı var. Çeşitli uygarlıklara ait, yani bir dünya mirası. Bunun yanında bir kültür kenti. Ve bu kültür kenti umarım inşallah önümüzdeki dönem sanatın başkenti olacak. Sanatın başkenti olacak. Diğeri ise eğitim. Burası çok önemli bir üniversite kenti. elli beş bin üniversite öğrencisi var ve bunun otuz sekiz bini şu anda merkezde yaşıyor. Yani aramızdaki her dört kişiden biri üniversite öğrencisi. Üniversitenin belediyeyle ve diğer kurumlarla olan ilişkilerini güçlendirmesi, gerek dijital gerekse akıllı şehir uygulamalarında kent yaşamına olumlu katkılar yapması için her türlü işbirliğine açık olacağımın buradan sözünü veriyorum. Bu dönem son dört buçuk beş yılda Çanakkale Belediyesi içinde tarımla ilgili çok önemli işler yaptık. Belki biliniyor, belki bilinmiyor. Aslında bunu şöyle tanımlayayım. Aramızda Harun Başkanım var. Aynı zamanda Süt Üreticileri Birliği Başkanı'dır. Tarımcıdır. Sütü mayaladık arkadaşlar. Sütü mayaladık. Önümüzdeki dönem en güzel yoğurdu sizlere ikram edeceğiz. Dijital tarım projesiyle, üretimi uçuruyoruz projesiyle, atalık çeşitlerle ilgili, ilgili yaptığımız çalışmalarla, dar gelirli arazisi olmayan üreticiye yaptığımız fide destekleriyle, ücretsiz toprak analiziyle, ücretsiz zeytinyağı analiziyle, orman yangınından zarar gören bal üreticilerine verdiğimiz desteklerle kırsalla kenti birleştiren köprü olacak çalışmaların altyapısını hazırladık. Önümüzdeki dönemle birlikte üreticiyle tüketiciyi buluşturacak önemli işlere imza atacağımızın buradan sözünü veriyorum.
Turizm, Çanakkale en önemli turizm alternatiflerinden biri olmak zorunda. Artık küresel ısınmayla birlikte insanlar daha serin iklimleri tercih etmeye başladılar. Yani bir ölçüde güneyin, güneyin özelliği kalmayacak. Burası bir sonraki dönem fuarların ve kongrelerin de merkezi olmak zorunda. Turizm gelirlerini ve istihdamı artırmak için fuar ve kongre merkezleri merkezi olması yönünde tüm çalışmaların içinde olacağımın ve arkadaşlarımla birlikte olacağımızın buradan sözünü veriyorum. Şimdi burada sizden bir söz isteyeceğim. Biraz önce tüm zenginliklerimizi saydım. Yıllardır süren bir mücadeleden bahsettim. Madencilikten, termik santrallardan, imar rantına göz diken gözlerden söz ettim. Bunları korumak için benimle ve arkadaşlarımla birlikte mücadele etmeye var mısınız? Var mısınız? Siz varsanız biz de varız, sizinle varız. Teşekkür ediyorum. Yönetim anlayışımız ne olacak? Bu kentin sosyal demokrat anlayışın çizdiği bir yol var. Katılımcılık, halkçılık ve kamuculuk. Aynı anlayışı geliştirerek devam edeceğimizin buradan sözünü veriyorum. Halkçıyız, kamucuyuz ve katılımcıyız. Bugüne kadar olduğu gibi kent rantını küçük ve mutlu azınlıkla paylaşmayacağız. Kamucu anlayışta kent rantı halkın olacak. Kent yönetiminde tüm projelerde aldığımız kararlar, kararlarda en ücra köşedeki, en kenardaki sokaktaki apartman yöneticisiyle, site görevlisiyle, mahalle bakkalıyla, sivil toplum örgütleriyle, meslek örgütleriyle, kent konseyiyle, muhtarlarımızla her projeyi birlikte hazırlayacağız. Onların onayıyla proje önceliklerimizi belirleyeceğiz ve ondan sonra kamu kaynaklarını kullanarak halkın, yani Çanakkale'nin hizmetine sunacağız.
Değerli dostlar, ülkemiz çok derin bir ekonomik krizden geçmekte. bin dokuz yüz yirmi dokuz, yetmiş dokuz, doksan dört, iki bin bir krizlerini hepimiz yaşadık. yirmi dokuz krizi savaşlar getirdi. Ancak bu kriz inanın çok derin. Gerek kent yoksulluğu giderek artıyor. İhtiyaç sahibi aile ve bireylerin sayısı her geçen gün artıyor. Kent yoksulluğuyla mücadele etmek için belediyenin tüm olanaklarını kullanacağız. Sosyal desteklere ayıracağımız bütçe oransal olarak sürekli artacak. Bunun da buradan sözünü ve güvenini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir diğer sözüm de emekçilere. Bugüne değil, krizin faturasını hep emekçiler ödedi. Esnaf ödedi, üretici ödedi. Dolayısıyla halk ödedi. Bundan sonra bunu, bu krizlerin faturasını ödememek adına üzerimize düşen tüm görevleri yapacağız. Belediye emekçilerine de sesleniyorum. Bütçe olanaklarımızı kullanarak alın terlerinin, emeklerinin hakkını sonuna kadar vermek için her türlü olanağı kullanacağımızın sözünü veriyorum. Biraz da siyasete değinmek istiyorum. Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partililer, sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, değerli Cumhuriyet Halk Partililer, değerli yoldaşlarım, kongrelerimizi tamamladık. İl, ilçe örgütlerimizi, kadın ve gençlik kollarımızı belirledik, başkanlarımızı ve yönetim kurullarını seçtik. Büyük kurultayımızı yaptık. Genel başkanımızı, Merkez Yürütme Kurulumuzu, parti meclisimizi seçtik. Artık buradan sizlere seslenmek istiyorum. Yoksulluğa, bozuk düzene karşı tek bir yumruk olmak zorundayız. Artık mavi beyaz yok. Tek renk var, kırmızı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kırmızısı var. Bu nedenle sizden özel ricam, Cumhuriyet Halk Partisi'nin her bir üyesi için, her bir yöneticisi için, her bir aday adayı için lütfen eleştirilerde bulunmayın. Sosyal medya ya da diğer kanallarda. Bizim birbirimizi eleştireceğimiz nokta danışma kurullarıdır. Kapalı toplantılardır. Burada sonuna kadar birbirimizi en sert şekilde eleştirebiliriz. Ama burada yıprattığımız oran olan sen, ben değil, bir kurumsal kimliktir. Cumhuriyeti kuran Cumhuriyet Halk Partisi ikinci yüzyılda da bu ülkeyi yeniden ayakları üzerinde kaldıracak ve gereken kalkınma hamlelerini yaparak mutlu bir Türkiye'yi yaratacaktır.
Bu doğrultuda biraz önce ön seçim pankartları gördüm arkadaşlar. Evet, parti, partimiz, partimiz bir kurultay yaptı ve iki genel başkan adayımız, şu andaki yani mevcut genel başkanımız ve bir önceki genel başkanımız da partiyi demokratikleştirme sözü verdi. Evet, değişim demokratikleşerek olmalı. Bunun sonuna kadar savunucusuyum. Hangi noktada, hangi yerde, hangi il, ilçede ya da merkezde eğer demokrasi yoksa, biz evimizin önünü süpüremiyorsak bu ülkeye de demokrasiyi vaat edemeyiz. O, onun için, onun için şu ana kadar Çanakkale İl Belediye Başkan aday adaylığı başvurusunda bulunan benim dışındaki üç adaya da ön seçim yapalım. dört bin beş yüz üyesi olan partimizin Çanakkale merkezde yedi mahallede dört bin beş yüz üyesi olan partimizin önüne sandık koyalım. Üyemizin iradesi neyse sonuna kadar saygı gösterelim dedim. Ve üç aday adayı olarak biz bu talebimizi ileten dilekçemizi Sayın İlçe Başkanımıza teslim ettik ve genel merkezimize gönderilmek üzere teslim ettik. Bu talebimizde ısrarcıyız. Üye, Cumhuriyet Halk Partisi üyesi kendi yöneticisini seçecek, kendi adayını seçecek iradeye sahip olmalıdır. Buradan tekrarlıyorum. Şimdi sizlere bir çağrım var. Gelin en güzel resmi birlikte yapalım. Gelin en güzel şarkıyı birlikte söyleyelim. Gelin en mutlu kenti birlikte yaratalım. Gelin otuz bir Mart iki bin yirmi dört akşamı Çanakkale'ye de ülkeye de yeniden baharlar getirelim. Hepinizi bu duygu ve düşüncelerle, bu olumsuz hava koşullarına rağmen bugün bizlerin, benim yanımda olan siz değerli dostlara, partililerime, kitle örgütlerine, muhtarlarıma, kadınlara, gençlere, herkese, herkese yürekten teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. İyi ki varsınız, varsanız ben de varım, sizinle varım.
Değerli dostlar, bu yazı çok kötü geçirdik. Orman yangınlarıyla geçirdik. Yerleşim alanlarımız, köylerimiz, ormanlarımız, ciğerlerimiz yandı. Evet, elimizde bir plan var. Yakılan ve madenciler tarafından kesilen alanları kendi ellerimizle yeniden yeşerteceğiz. Bu topraklar yeniden yeşerecek. Fidan, bu fidanlar toprakla buluşacak. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Geceyi de çiz, doğacak günü de, yoksulluğu çiz, çaresini de, geleceği de çiz, geleceği de, yoksulluğu çiz, çaresini de, geleceği de çiz, geleceği de. La la.